Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle Brawl Stars'ta tek hesaplaşma oynayacağız. Hem de Dynamike'la. Hadi bakalım. Dynamike'ı hiç oynayamıyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar, oyun önerilerinizi bekliyorum. Like'larınız benim için çok önemli. Yorumlarınız benim için çok önemli. Video yetiştirmeye çalışıyorum. Kanalda yeni büyümüyor hesap. Bir like, bir yorum, bir abone ya. Başka bir şey istemiyorum. Tüh tüh tüh. Yanlışlıkla yaptık hareket. Oo. Zor kurtulduk ha Lili. Oo. Ha? Ha? Ya. Şöyle oğlum oğlum. O ne yapıyor lan öyle? Kaç oğlum, bu ne ama? Lan oğlum. Şöyle bir gezinelim bakalım bomba atarak. Aa! Sik ya o ya pusucu işte ya. Sevmiyorum bunları. Aga. Ben bir Edgar'ımı alayım. Bir savaş topuna gireyim. Bir de orada deneyelim şansımızı. Hadi bakalım. Oo, oo. Karşıda Crow olmasaydı belki alırdık da. Ama gerçi oo, bu ne oğlum? Bir bizim adamlara bak. Tipi kayık bir adamlara bak. Şampiyonlar Ligi ama. Aha. Uçtum. Attım be. Hadi bakalım. İkinci gol gelecek mi? Arkadaşlar, ben savaş topunda genelde Edgar main'im bu arada arkadaşlar. Genelde topu alıp kaçıyorum da. Bu Crow ne yapmaya çalışıyor? Onu çözemedik pek. Hop, Mortis'i aldım. Ama canım çok az. Şöyle alalım. Şöyle. Yürü. Hadi lan. Hadi dur. Bekle. Bekle. At bana, at bana, at. Ya of. Crow gelince niye atıyorsun ya? Gerçi hala daha atmıyor. Şuna bak. Utanmaz herif. Uf. Oh be. Sonunda attım ya. Arkadaşlar, kendinize iyi